İyi akşamlar arkadaşlar. Bir Fiorino aracımıza da Amerikan Park modülü yaptık. Kapıları açalım.
Sen de
Sen de. Evet, kapıları açtık. Ayna altı ledlerimiz devreye girdi. Ayak altı ledlerimiz yanıyor. Tavan aydınlatma ledlerimizi uygulama yaptık. Plaka lambalarımızı beyaz lede çevirdik. Arka koltuk başlıklarına multimedya sistemi uyguladık. Ayna altlarımız söndü. Hayırlı olsun arkadaşımıza. Güle güle kullansın.
İyi seyirler.
İyi seyirler.